Büyükşehir Belediyesi Hatay'dan sorumlu ve o bölgeye ilk etapta yürüyoruz. Şimdi burada araçlarımız yola çıkıyor. 8 eskavatörümüz var. 5 hafriyat kamyonumuz, 2 kar küreme aracımız, 2 tane vincimiz var 40'ar tonluk. Bir yakıt tankeri, 4 tır su nakliyesi yapıyoruz. 2 tır paketli ekmek nakliyesi yapıyoruz. Bir tır yardım malzemesi nakliyesi, bir tır battaniye, bir tır jeneratör, bir yemek tırı yolluyoruz ki bu öğünde 6.000 kişi kapasiteli bir yemek tırımız orada olacak. Bir mobil fırınımız var, o da günlük 15.000 ekmek üretim kapasitesine sahip. Yine iki yatakhane aracımız var, 19 kişilik ve 16 kişilik olmak üzere 35 kişilik kapasiteye sahip. 4x4 araçlarımız, 2 tane soğuk hava aracımız var. 7 tane de kamyonumuz gidecek. Bu kamyonlarda aynı zamanda yemek malzemesi ve 45.000 kişilik kuru gıda malzemesini sevk etmiş olacağız. 311 personelimiz bölgeye doğru yola çıktı. Tabii bunun bir bölümü AFAD organizasyonuyla uçakla gidiyor. Bu araçlarla da gidecek olanlar var. Tabii dediğim gibi bunlar ilk etap yola çıkarttığımız araçlar ama ihtiyaç belirlendikçe orada hangi eksiklik varsa o konuda da takviyelerimiz devam edecek. İlçe belediyelerimizle koordineli çalışıyoruz. Onları da AFAD bölgelendirdi. Maraş olan var, Hatay olan var. İlçe belediyelerimizin 39'u da farklı bölgelerde İstanbul adına hizmet ediyor olacak. Yine yardımlaşmayla ilgili tabii ilk etapta bu özellikle arama kurtarma mevzusu çok önemli. Ama hemen akabinde özellikle ihtiyaçlarla ilgili de özel bir depo çalışması içerisindeyiz. Yeni Kapı'da büyük bir hazırlık yapıyoruz. Bu konuda da İstanbul halkı adına buradaki öncü organizasyonu yaparak ihtiyaç odaklı ve tümden lojistik kabiliyetini güçlendirerek sahaya en hızlı şekilde ulaştırılmasına dönük hazırlığımızı da sürdürüyoruz. Bunu da vatandaşlarımızla ve özellikle bu konuda ciddi katkı sunma talebi olan kurum, kuruluş ve şirketlerle de paylaşıyor olacağız. Etkin bir biçimde İstanbul halkımız adına tümden kalbimiz orada vatandaşlarımızla birlikte yoğun çalışmalarımız sürüyor. Umut ediyoruz ki acı haberler, can kaybımız en az seviyede olsun. Allah yardımcımız olsun, başımız sağ olsun, hepimize geçmiş olsun.
Efendim toplam kaç personel var demiştik?
Şu anda 311. Şu anda giden 311 personel ama devamı olacak tabii ki.
Bu duruma göre ilerleyen günlerde.
Tabii, tabii, tabii. Yani ilerleyen gün değil, belki saatlerde.
Aynen doğru.
Saatlerde.
Efendim siz tamam. Siz Şükrü Bey ya da siz bir şeyler söyleyin. Tamam.
Teşekkürler.
Başkanım, arkadaşlarımızı bir uğurlayalım isterseniz.
Tamam.
Tamam.